Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir batarya yapımıyla beraber sizlerle beraberiz. Kanalımıza öncelikle abone olursanız arkadaşlar seviniriz. Evet, önce bağlantılarını yapacağız arkadaşlar bataryalarımızın. Şu kamerayı biraz daha yukarıya çıkartayım. Evet, on sekiz volt bir batarya grubu arkadaşlar bu. Kanalıma abone olursanız seviniriz. Yerimiz Kırşehir'de. Umarım yaptığımız işleri beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, bunlardan bu uzun nikellerden kesiyoruz. Oraya göre ondan sonra bağlantılarını yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Burası bu şekilde. Ters çevirelim. Yine şuradan bir parça keselim.
Arkadaşlar bu puntayla yapılır anca. Hani lehim makinesiyle de yapılır ama o size hem yorar hem de uygun düşmez. Çünkü hele hele Lion bataryalarda lehimlerin hiç olmaz arkadaşlar. Olmasının nedeni de sıcağı yiyince atabilir. Artı e, kasaya da sığmaz arkadaşlar. Şişme yapar. O yüzden en mantıklısı, şunu ters mi koymuşuz? Bakalım bakalım. Evet, az önce gördüğünüz arkadaşlar, bunu ters yere koydum yanlışlıkla. O da tabii ki ısınmasına neden oldu. Şase yapmasına neden oldu. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Evet. <clears throat> Batarya bu şekilde arkadaşlar. Üstüne bir parça daha eklenecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası tamamdır. Sıra buraya geldi. Evet, son şeylere geldik arkadaşlar. Şu an alt yerinin birleştirmelerini yapacağım. Ondan sonra işlem tamamdır.
Evet. Bu işlem de bu kadar arkadaşlar. Burası biraz o kadar eksantrik ki yapıyorsun yapıyorsun oturmuyor. Çıkıyor habire. İnsanın da canını sıkıyor tabii ki dolayısıyla. Şuraya bir bant atarsak tutar mı diyeceğim. Herhalde tutabilir. Şu şekilde. Evet. Bu işlem bu şekilde arkadaşlar. Şu da kapağı şöyle oturacak bu şekilde. Ondan sonra işlemimiz tamamdır. Evet. Bu da buraya bu şekilde girecek. Ama öncelikle şurada bir demirleri var. Şunları bir takalım arkadaşlar. Ondan sonra ya o kadar zahmetli bir iş ki arkadaşlar gerçekten. Uzaktan hani davulun sesi hoş gelir ya, o da aynı. Ee, görenler bu şekilde zannediyor ama maalesef bu şekilde olmuyor işte. Az önce gördünüz. Nikeli yanlış yere koyduğum zaman cıngı nasıl çıktı. Evet.
Hayırlı olsun diyoruz müşterimize. İyi günlerde kullanması dileğiyle. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Yayını burada kapatıyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.